Şekilde O merkezli AB çember yayının kaç olduğu verilmiş. Uzunluğunun ne olduğu verilmiş? 3pi olduğu verilmiş. AC'yi kaç diyor? 4. O zaman 4 kere 3 12 değil mi? AO kaç olmalıdır? 6. Şimdi yarıçapı 6 olan, şuraya alfa diyelim. Bu şeyin yayın uzunluğu kaç pi'ymiş? 3 pi'ymiş. O zaman 2 pi r, yani 2 pi çarpı 6'nın 2 pi de alfası neye eşitmiş? 3 pi'ye eşitmiş değil mi? Yani alfamız 3 pi bölü 6'dan kaç dereceymiş? 90 dereceymiş. Alfamız 90 derece bulundu. Şimdi ne yapacağız? Bu taralı pembe bölgenin alanını bulacağız. Pembe bölge ne? Büyük daire diliminin alanından küçük daire diliminin alanını çıkarmakla bulunacak. Şöyle yapalım o zaman. Şöyle az bir yer kaldı. Yani pi çarpı r kare, yani 100. 90 olduğuna göre burası artık 90 bulunduğuna göre çeyrek oluyor. Bölü 4 diyelim. Tamam mı? Bundan ne çıkaracağız? Eksi buraya sığmıyor. Alta geçiyorum. Küçük daire yani pi çarpı 36 yine bölü kaç yapıyoruz? 4. 100 bölü 4 25 pi. Den ne çıkarıyoruz? 36 bölü 4 9 pi'yi. Cevap kaç pi oluyor? 16 pi. O merkezli şu teğet olduğu için 90 diyelim bir kere ona. O merkezli BC çaplı çemberde ABC noktaları doğrusal olsun. DE DC EO'ya paralelmiş. Şu şuna paralel. Demek ki bir paralel doğrular arasındaki açılarla ilgili bir olay olacak biraz sonra. BC 8'miş. O zaman bunun yarıçapı kaçmış? 4'müş. Şu DC uzunluğu da kaçmış? 2'ymiş. Alfa verildiğine göre diyor kosinüs alfayı bulun diyor A şıkkında. Şöyle yapalım. Yarıçap 4 demek ki. Bu da yarıçap değil mi?
Bu da yarıçap değil mi? Kirişi de 2'ye böler değil mi? Şöyle yapalım. Kaç kaç böldü? 1, 1, 90. O zaman şöyle bir de değil mi? İkizkenar olduğu için burası da 4 çünkü. Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüsten kosinüs alfa kaç oldu bir kere? 1 bölü 4. Şimdi AB uzunluğu B şıkkına geçelim. AB uzunluğu X, AE uzunluğu da Y olduğuna göre diyor olsun. Y bölü X oranını soruyor. Şimdi bakalım. Şöyle yaptığım zaman şöyle değil mi? Paralel olduğu için yapabildim bunu. O zaman bu açıyla da bu açı gördünüz mü? Birbirine eşit. Benzerlik kuralım. Şurası 1, şurası 4. Noktalı açı 1'e bakıyor. 90 derece 4'e bakıyor. 1 bölü 4. B şıkkı için şu aşağı yazalım onu. 1 bölü 4 eşittir. Noktalı açı 4'e bakıyor. 90 derece neye bakıyor? X artı 4'e. X artı 4 eşit 16'dan x eşit kaç çıktı buradan? 12. Şurası 12 bulundu. Yani burası kaç oldu? 16. 4, 16, 16, 4, 16. Y eşittir kaç bulunuyor? Pisagor'dan 4 kök 15 bulunuyor. Benden ne istiyor? Y'nin x'e oranı 4 kök 15'in 12'ye oranı 4 kök 15 bölü 12'den kök 15 bölü 3 cevap C şıkkı. 30 derecelik yay çevre açı bu yayı görüyor. Şöyle yaparsam eğer merkez açı kaçtır o zaman aynı yayı gören 60'tır değil mi? Bu yarıçap, bu da yarıçap 60, ikizkenar, o zaman eşkenar oldu mu? Burası 4 ise o zaman buralarda kaç oldu? 4. O zaman bu yarım dairenin yarıçapı kaç oldu? 4. Neyin istiyor? Alanını. Alan pi çarpı r kare yani 16 bölü yarım olduğu için 2'ye böldüm. Cevap ne oldu? 8 pi. Evet, bu şekilde AB'de, AC'de, BC'de çaptır diyor. Buraya merkez diyelim. Yarıçapı büyük R ile gösterelim. AB 2x'miş. XX diyelim. AC de 2y'ymiş. YY diyelim. Pisagor'dan ne oluyor burada? 4R kare, 2R'nin karesi 4R kare eşittir. 2x'in karesi 4x kare artı 2y'nin karesi 4y kare. Yani r kare eşittir. Ne çıkar? X kare artı y kare çıkar. Tamam. Burada da Şuranın buna da R1 diyelim bunun yarıçapına. X eşittir R1, Y eşittir ne olsun? R2 olsun. Bunların yarıçapı da tamam. Şimdi ne diyor? Bana pembe bölgeleri bul diyor. Pembe bölgeleri bulmak için sağdaki ve soldaki yarım dairelerin alanından şu bölgeleri çıkarmam lazım. Şu bölge ve şu bölgeyi ne yapmam lazım? Çıkarmam lazım. Yani şu sağdaki ve soldaki yarım dairenin alanlarını bulup içinden A artı B'yi çıkarmam lazım. Peki A artı B'yi nasıl bulacağım? A artı B'yi bulmak için de şu beyaz yarım dairenin alanından ne çıkaracağım? Üçgenin alanını çıkaracağım. Beyaz yarım dairenin alanı ne? Pi çarpı R kare. R kare dediği ne? Onun yarıçapı R'ydi. X kare artı Y karenin nesi? Yarısından. Neyi çıkaracağım? Üçgenin alanını 2x çarpı 2y bölü 2'yi çıkaracağım. Tamam. Ve pembe bölgeler için ne yapacağım? Pembe bölgeler için de ne yapacağım? Şu soldaki dairenin alanından artı sağdaki dairenin alanından şu A artı B, yani şunu ne yapacağım? Çıkaracağım. Soldaki dairenin alanı ne? Pi çarpı x kare bölü 2 artı sağdaki pi çarpı y kare bölü 2 den ne çıkaracağım? Şunu çıkaracağım parantez içinde. O zaman şöyle kırmızı yapalım son olarak. Fazla yer yok. Şöyle ifade edeyim. Pi çarpı x kare artı pi çarpı y kare bölü 2'den aynı şey. Pi çarpı x kare artı y kare bölü 2 çıkınca ne kalıyor? 0 kalıyor değil mi? Parantez içinde bunlar çıkartılıyor. Şöyle diyelim. Eksi eksi ne yapıyor? Artı 2x çarpı 2y bölü 2. Yani 2x çarpı 2y bölü 2. İkiler gitti. Cevap 2xy. Demek ki pembe bölge neymiş? 2xy'ye eşitmiş. Örnek 28'e bakalım. ABCD eşkenar dörtgen deyince böyle yapmadan duramıyoruz değil mi? Ve 90 derece. İç teğet çemberi verilmiş. HC kaçmış? 8'miş. O zaman burası da 8. DH kaçmış? 2'ymiş. O zaman burası da 2. O zaman burası da 8. Burası da 8. Burası da 2. Burası da 2. Şöyle yapacağız. Taralı bölgenin alanı soruyor. Yani eşkenar dörtgenin alanından ne çıkaracağız? İçeride yarı çapı kaç olan Dairenin alanını çıkaracağız. Öklitten değil mi? 90 ve 90 teğet. 8 kere 2 16. Kaç burası? 4. Yarıçapı 4 olan dairenin alanını eşkenar dörtgenin alanından çıkaracağız. Peki eşkenar dörtgenin alanı ne? Şurası bir kere 4. Burası 8 ise burası kaç? 4 kök 5 değil mi? 4, 8, 4 kök 5. O zaman burası da 4 kök 5. Peki şuraya bakalım. Burası 4. Burası 2. Burası 4. Burası 2. Öyleyse burası ne? 2 kök 5. Burası da 2 kök 5. O zaman bir köşegen 4 kök 5, 4 kök 5 daha 8 kök 5. Bir köşegen 2 kök 5, 2 kök 5 daha 4 kök 5. Eşkenar dörtgenin alanı köşegenlerin çarpımının yarısı. Değil mi? Eksi. Pembe bölgeyi buluyoruz değil mi? Pembe. Eşkenar dörtgenin alanından yarıçapı 4 olan dairenin alanını çıkaracağız. Pi çarpı r kareyi çıkaracağız. Şöyle yapalım. 2, 5 kere 2 10, 80'den 16 pi çıkmış halidir. Pembe bölge cevap B şıkkı. Yarıçapları bir birim olan 13 tane çember var. Bunları çevreleyen de büyük çember değme noktalarında birbirlerine şekildeki gibi teğetmiş. Pembe bölgenin alanı. O zaman pembe bölgeye ne yapacağız? Bu büyük şeyin yarıçapını bulalım. Çemberin alanını bulalım. Sonra da 13 tane bu dairenin alanı içinden ne yapalım? Çıkartalım. Böylelikle pembe bölgeyi buluruz. Önce bu büyük dairenin şeyini bulalım. Yarıçapını bulalım. Şimdi burası kaç? Şurası merkez. Şuradan şuraya 4, şuradan şuraya 2. O zaman burası nedir? 16 eşittir 2 artı x kareden, x kare eşit 12, x eşittir 2 kök 3. Şuradan şuraya da bir birim var. Demek ki buradan buraya büyük bu dairenin şeyi yarıçapı kaçmış? 2 kök 3 artı 1. Taralı bölge yani pembe bölge nasıl bulunacak demiştik. Büyük şeyin alanından, dairenin alanından pi çarpı r kareden 13 tane pi çarpı r kare dediğim 1 zaten. Ne yapılacak? Çıkarılacak. 2 kök 3 artı 1'in karesi ne? 4 kere 3 12, 1 daha 13 artı 4 kök 3. 13 pi artı 4 kök 3 pi. Değil mi? Ediyor burası pi ile çarpılan. Eksi 13 pi'ler gitti. Cevabımız 4 kök 3 pi olur.
Gelelim bu soruya. ABCD bir dikdörtgen. Ne vermiş? BK uzunluğunu vermiş. AD uzunluğunu vermiş. Şu çemberin şu şöyle yapalım. Şöyle yaparsak merkez kaç kaç bölmüş olduk? DA 12 verdiğine göre 6 6 bölmüş olduk mu? Burası da 6 oldu mu? Burası da 6 oldu. B şuraya da B diyelim. B demeyelim, başka harf kullanalım. A diyelim. A diyelim. BK 13'tü. Burası da oldu 13 eksi A. Burası da oldu 13 eksi A. Şimdi ne yapacağız? Şurası 12 idi. Burası 13'tü. Burası kaç olacak? 5, 12, 13'ten 5 olacak. Şimdi dikdörtgen olduğuna göre burası 11 artı A eşittir 18 eksi A. 11 artı A eşittir 19 eksi A. 2A eşittir 19'dan 11 çıktı 8. A'mız kaç oldu buradan? 4. Öyleyse bizden istenen neydi? Çemberin merkezinin sağında kalan taralı bölgelerin alanlarının toplamı. Yani mavi alanları istiyor benden. Şimdi ben A'yı 4 bulduğuma göre şurası kaç oldu? 13 eksi A 9 oldu. Şurası kaç oldu? 4, 9. Bu bir dik yamuk değil mi? Alt taban artı üst taban. Hiç A'yı bulmadan da 13 eksi A artı A zaten A'lar gidiyordu biliyor musunuz? <laughs> Aslında gerek yokmuş. Şöyle yapalım. Şu dik yamuğun alanını bulmak için ne yapıyoruz? Alt tabanla üst tabanı topladım. Etti ne etti? 13. Bölü 2 çarpı yükseklik kaç? 12. 6 kere 13 kaç? 78'den ne çıkaracağız? Şu yarım dairenin alanını, yarıçapı kaç olan? 6 olan. Yani yamuğun alanından eksi ne çıkarıyoruz? Yarım dairenin alanı pi çarpı 36'nın yani 6'nın karesinin yarısını. Cevabımız ne? 78 eksi 18 pi oldu. Şu mor bölge neydi? Yamuğun alanı. Burası ekstradan bulunmuş oldu. Farkında mısınız?
Çünkü alt taban 13 eksi A'ydı, üst taban A'ydı. A'lar zaten gidecekti. Şimdi çemberin merkezinin sol ve üst kısmındaki pembe bölgeyi istiyor. Bunun çevresini istiyor. Yani şunu istiyor. Çeyrek yay. Artı 6 artı 6 bunu istiyor. Yani 12 artı bu şeyin dairenin çevresinin 2 pi çarpı 6'nın 1 bölü 4'ünü istiyor değil mi? Yani 12 artı 3 pi'ymiş bunun cevabı da. Gelelim çıkmış soruya. Şimdi şuraya A ve A diyelim. O zaman şurası 6 artı 2A olur. O zaman bunun yarıçapı ne olur? 3 artı A olur değil mi? Tekrar söylüyorum. Şu beyaz bölgenin yarıçapı A olsun. Mavi, büyük mavi diyelim ona da. 6 artı 2A yarıçapı 3 artı A olur. Şu da 10 artı 2A. Onun da yarıçapı ne olur? Şuna R1, R2 diyelim. 5 artı A olur. Diyor ki bu yeşil, mavi boyalı bölgelerin alanları birbirine eşittir diyor. Yani mavi alan nedir? Şu çapı BD olan yarım daireden çapı CD olan yarım dairenin alanının çıkarılması demek. Mavi eşittir. Çapı BD olan pi çarpı çapı BD olan yani yarıçapı 3 artı A olan yarım daireden pi r kare bölü 2 eksi pi, şöyle düşün, beyaz r kare bölü 2'nin çıkarılması demek. Pembe ne demek? Pardon. Yeşil ne demek? Yeşil de çapı AD olan yarım daireden, yani yarıçapı ne? 5 artı A. 5 artı A'nın karesi bölü 2'den neyin çıkarılması? Çapı BD olan yani 3 artı A'nın karesi bölü 2 yarım dairenin çıkarılması demek. Ne diyor? Bunlar birbirine eşitmiş. Mavi eşitmiş neye? Yeşile. Bir kere eşitlik. Bu pi'ler gitti. 2'ler gitti. Değil mi? Ne kaldı elimde? 3 artı A'nın karesinden A'nın karesi çıktığı zaman elimde 9 artı 6A kaldı kareler gidince. 9 artı 6A eşitmiş neye? Buradan da 10A 6A çıktı. 4A artı 25'ten 9 çıktı. 16 kaldı. Buradan A kaç çıktı? 3A kaç çıktı? 16'dan 9 çıktı. Pardon, 2A kaç çıktı? 16'dan 9 çıktı. 7. Bizden ne istiyor? X'i istiyor. X zaten 2A demekti. Cevabımız kaç? 7. O soruya gelelim. O merkezli daireler verilmiş. A, B, C noktasında buraya T diyor. O zaman bu buna böyle dik oluyor. Şunlar da büyük R olsun. Şu büyük dairenin şeyi yarıçapı olsun. Şu da küçüğün yarıçapı olsun. Küçük R. AB uzunluğu da 8 ise kaç kaç böldü bu kirişi? 4 4 böldü. Değil mi? Büyük şey için kiriştir o. Çap, merkez kirişi 2'ye böldü. Beyaz için de bir teğet. Ondan sonra bizden istediği taralı bölge. Pembe bölgenin alanı nasıl bulunuyor? Büyükten küçüğün alanını çıkaracağız. Pi çarpı büyük dairenin yarıçapı r kareden pi çarpı küçük dairenin yarıçapı r karenin çıkarılması demekmiş. Şimdi r kare eksi r kare ne demek? Şuradan görünüyor zaten. Büyük R'nin karesi eşittir r kare artı 16. Değil mi? Pisagor'dan. Bu buna gelirse r kare eksi r kare kaç oluyor zaten? 16. Cevabımız kaçmış? 16 pi'ymiş. Birbirine eş ve yarıçapı 6 olan 8 tane çember verilmiş. Bunların yarıçapları 6. Şöyle yapalım bak. 6, 6, 6, 6. Şöyle bu bir ne oluşturuyor göreceğiz şimdi. Sekizgen oluşturuyor. Burası da merkez. Şöyle sekizgen içinde 8 tane ikizkenar üçgen var. Bir iç açısı sekizgenin kaç? Bakalım şimdi şuraya. Sekizgenin dış açısı kaç? 360 bölü 8'den 45. Dış açı değil mi? 180 eksi 45'ten de iç açısı kaç oluyor? 135 derece oluyor. Değil mi? Bir iç açısı 135 derece olan bir şekil bu sekizgen. Boyalı bölgenin çevresi isteniyor. Yani şuralar isteniyor değil mi? Yani burayı kaç derece görmüş oluyor? 135 derece. 360'da 135'i. Bu şeyin dairenin Nesi? Çember demiş. Bu çemberin çevresinin 360'ta 135'i. 2 pi çarpı yarıçapı kaçtı? 6 idi değil mi? 2 pi r'nin 2 pi çarpı 6'nın 360'ta 135'i bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kaç tane var? 8 tane uzunluk var. 45'e böldüm 3, 45'e böldüm 8'ler gitti. 6 kere 2, 12, 36 pi'dir. Bu pembe bölgenin çevresi. Boyalı bölgenin alanı istiyor. Pembe bölgenin alanını istiyor. Şurayı bir daha çizelim. Şöyle değil mi? 135'ti. 67,5, 67,5 değil mi? Şöyle ikizkenar. Yani buraya kaç derece kaldı? 45. 45. Burası 6, 6 kaç olmuştu? 12. Değil mi? Şimdi boyalı bölgenin alanını bulmak için ne yapacağım? Sekizgenin alanından 8 tane 135 derecelik daire diliminin alanını ne yapacağım? Çıkaracağım. Sekizgenin alanından 8 tane 135 derecelik daire dilimlerinin alanını çıkaracağım. Şimdi önce sekizgenin alanı bulalım. Sekizgenin alanı için 8 tane şu üçgenden var. Onların toplamını bulmamız lazım. Peki bu üçgenin alanını bulmak için şu uzunluklara ihtiyacımız var değil mi? Şimdi kosinüs teoremini uygulayacağız. Çünkü iki kenar aradaki açı ve bu açının karşısındaki kenarı biliyorum. 144 eşittir A kare artı A kare 2 A kare eksi 2 çarpı A çarpı A 2 A kare yine çarpı kosinüs 45 yani kök 2 bölü 2. A kare parantezini alırsam burayı A kare parantezinde 2 eksi kök 2 eşittir 144. Her iki tarafı 2 eksi kök 2'ye böleriz. Eşlenikle filan çarptığımızda yani 2 artı kök 2 ile çarptığımızda a kare eşittir 144 çarpı 2 artı kök 2 bölü eşlenikle çarpımda 4 eksi 2'den 2 oluyor. 144'ün yarısı 72 çarpı 2 artı kök 2 bulunuyor. Tamam. Şimdi bize ne lazım? Sekizgenin alanı. Yani 8 tane şu üçgenin alanı. 8 tane 1 bölü 2 çarpı A çarpı A yani A kare. A kare gördüğümüz yere de şunu yazalım. 72 çarpı 2 artı kök 2 çarpı sinüs 45. Yani kök 2 bölü 2. Sekizgenin alanı böyle bulunuyor değil mi? 2 kere 2 4. 2'ye böldüm. 8'i 4'e böldüm 2. Bunu da bunun üzerine dağıttım. Kök 2 ile çarptım derken sekizgenin alanı şöyle çıkıyor. 288 artı 288 kök 2. Bu sekizgenin alanından ne çıkaracağız biz? 8 tane 135 derecelik ne çıkaracağız? Daire diliminin alanını çıkaracağız. Şimdi onları bulalım. Ne çıkaracağız bunun içinden? 8 tane pi r karenin yarıçapı kaçtı? 6 idi. Pi r karenin kaçta kaçını? 360'ta 135'ini çıkaracağız. Şöyle yaptım. 45'e böldüm. 3, 45'e böldüm. 8'ler gitti. 36 kere 3 108 etti. 288. Şunu da 288 parantezini alsam kök 2 artı 1 eksi 36 kere 3 108 pi eder. Şıklarda var mı bakalım. 288 kök 2 artı 1 eksi 108 pi, cevabımız A şıkkı. Evet, 32. soruda da DC uzunluğu 2 verilmiş. AC 6'dır diyor. O zaman burası 4, burası da 4. AB 7'dir diyor. Burası da 3, burası da 3. Neydi bu uzunluklar birbirine eşitti değil mi? Teğet uzunluk parçaları. Bu 2 ise burası da 2. Yani üçgenin bu şeyi kenarı 6, bu kenarı 7, bu kenarı 5. Ben bütün kenar uzunluklarını bildiğim üçgenin alanını bulabiliyorum değil mi? U'dan değil mi? Önce çevrenin yarısından U'yu buluyorum. U eşittir 5 artı 6 artı 7 bölü 2'den U'yu kaç buldum? 9. Üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Kök içinde U çarpı U eksi kenarlar sırayla 9'dan 5 çıktı 4, 9'dan 6 çıktı 3, 9'dan 7 çıktı 2. Ne oldu burası? 6 kök 6 çıktı. Aynı zamanda iç teğet çemberinin yarıçapıyla U'nun çarpımına eşitti. Alan eşittir U çarpı R idi. 6 kök 6 eşittir 9 çarpı R idi. Buradan R'yi ne elde ederiz biz? 2 kök 6 bölü 3 elde ederiz. Şu eski sorudan kalma. Silelim orayı.
Şimdi R'yi bulduk mu artık? Ne istiyor? Pembe bölgenin alanını istiyor değil mi? Pembe bölgenin alanı nedir? Üçgenin alanından, pembe bölge ne diyor bize? Üçgenin alanından, yani ne bulmuştuk üçgenin alanını? 6 kök 6'dan. İçerideki dairenin alanını çıkar diyor. Pi çarpı r kareyi. Yani pi çarpı 2 kök 6 bölü 3'ün karesini çıkar diyor. Cevap 6 kök 6 eksi 4 kere 6 24 bölü 3 8 pi bölü 24 bölü 9'dan 8 pi bölü 3 çıkar. 6 kök 6 eksi 8 pi bölü 3 cevap C şıkkı. Umarım anlamışsınızdır. Konu testini çözmeye başlayabilirsiniz. Başarılar dilerim.